Zamanın birinde küçük bir köyde tatlı bir kız yaşarmış. Bir gün annesi ona kırmızı bir pelerin dikmiş. Küçük kız pelerini çok sevmiş ve sürekli giymiş. Bu yüzden herkes onu kırmızı başlıklı kız diye çağırmaya başlamış. Bir gün annesi, "Güzel kızım, büyükannem biraz hasta. Ona çorba ve kurabiye götür" demiş.
Tabii ki anneciğim. Zaten onu çok özlemiştim.
Unutmaman gereken tek şey tavşan ormanından başka bir yere sapmamak, yabancılarla konuşmamak.
Tamam anneciğim.
Kırmızı başlıklı kız takmış sepetini koluna, şarkı söyleyerek yürümeye devam etmiş.
La la la.
Ormana girdiği anda çalılıkların arasından bir kurt fırlamış.
Nereye böyle küçük kız?
Anneanneme gidiyorum.
O elindeki ne?
Çorba ve kurabiye yolun sonundaki büyük anneme götürüyorum.
Kurt önce sepetindekileri kırmızı başlıklı kızı mideye indirmeyi düşünmüş ama ormancının yakınlarda olduğunu bildiği için sinsi bir plan yapmış.
Küçük, küçük kız. İstersen ben önce babaannene gideyim. Senin geldiğini haber vereyim. Sen daha sonra peşimden gelirsin, olur mu?
Tamam.
Kırmızı başlıklı kız oyalana oyalana çiçek toplayarak yürümeye devam etmiş. Bu sırada kötü kalpli kurt büyükannenin evine varmış. Sesini incelterek,
Büyük anne, ben geldim.
"Kapı açık, gir içeri" demiş büyükanne. Kurt tek hamlede büyükanneyi midesine indirip yatağına kurulmuş.
Hı.
Biraz sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış.
Tak tak.
Kim o?
Benim büyük anneciğim.
Kapı açık, girebilirsin.
Bu ses küçük kıza bir değişiklik gelse de içeri girmiş. Kurdu görünce
Seni bu yemekleri sana getirdim büyük anne. Senin gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için yavrum.
Burnun neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi koklayabilmek için yavrum.
Peki ağzın neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek için yavrum.
ve kırmızı başlı kızı tek hamlede yemiş ve başlamış horul horul uyumaya. Horultusu bütün ormana yayılmış. Horultusunu duyan ormancı büyükannenin kulübesine gelmiş. Yatan kurdu görmüş ve karnının şiştiğini fark etmiş. Hemen kırmızı başlı kızı ve babaanneyi içinden çıkartmış ve kurdu kovalamış. Mutlu mesut yaşamışlar.